Tekrardan herkese Uçuşum Var kanalından merhabalar. Arkadaşlar bugün Litvanya'daki akademi eğitimi ile ilgili en çok sorulan, en çok merak edilen sorulara cevap vermeye çalışacağım. Devam videolarını kaçırmamak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. İyi seyirler dilerim.
Frankfurt Information Mike.
4861, wind 0907, clear takeoff 07 right.
712, turn right heading 060 degrees, report localizer established 9 left.
Right at 060 degrees, 79 4 712.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar, Kül Yutmaz hocamız her videoda olduğu gibi bu videoda bizimle, şimdi sizin adınıza bana soruları yönlendirecek ve ilk sorudan başlıyoruz.
Litvanya'da hangi lisans alınıyor?
Arkadaşlar şimdi bildiğiniz gibi Litvanya Avrupa Birliği'ne üye ve Avrupa bölgesinde kalan bir ülke olduğu için burada aldığımız lisans Türk lisansından daha farklı bir lisans, EASA lisansı. Açıkçası EASA lisansı dünyada geçerliliği en yüksek lisans olarak kabul ediliyor ve bu sayede dünyanın birçok bölgesinde uyumluluk sorunu yaşamadan çalışma fırsatını elde edebiliyorsunuz.
Litvanya'da hangi ihtiyaçlar karşılanıyor?
Litvanya'da arkadaşlar her akademi öğrencisinde olduğu gibi aynı ihtiyaçlar karşılanıyor. Açıkçası Litvanya'ya gittiğiniz için bir değişiklik söz konusu değil. Litvanya'da da yine sizin konaklama, ulaşım, yemek, ders giderleri gibi ihtiyaçlarınız karşılanıyor. Bunun yanında da yurt içindekinden biraz daha farklı olsa da bir maaş da mevcut ve bu maaş da sizin günlük giderlerinizi ve kişisel harcamalarınızı karşılamanız için gayet yeterli.
Özel sağlık sigortası var mı?
Arkadaşlar bildiğiniz gibi akademi öğrencileri şirkete girişleri yapıldığı için SGK üzerinden sigortalılar. Ancak bununla birlikte yurt içinde olan öğrencilere bir özel sağlık sigortası da yapılıyor. Litvanya'ya giden öğrenciler için yurt içindeki yani Türkiye'de geçerli bir özel sağlık sigortanız mevcut değil. Fakat şunu söyleyebilirim ki Litvanya'daki öğrenciler için de Litvanya'da geçerli ayrıca sizin bütün sağlık giderlerinizi karşılayabilecek kapsamlı bir sağlık sigortası da mevcut.
Alınan maaş yeterli oluyor mu?
Az önceki soruda da söylediğim gibi Litvanya'daki öğrenciler yurt içi öğrencilerden biraz daha farklı, bir tık daha yüksek bir maaş alıyorlar ve bu maaşın da gayet yeterli olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Açıkçası zaten farklı giderler için yani konaklama, yemek ya da daha farklı ders gibi ihtiyaçlarınız için herhangi bir harcamanız olmadığından dolayı alacağınız maaş tamamen size kalıyor. Dolayısıyla size kalan maaşınızı istediğiniz gibi harcayıp çeşitli alışverişler de yapabiliyorsunuz.
Kontrat ücreti Türkiye'dekiyle aynı mı?
Arkadaşlar şimdi süreçleri yakından takip eden arkadaşlar 10 yıllık bir kontrat ücreti olduğunu net bir şekilde biliyorlar.
Bu kontrat ücreti de çeşitli gruplarda ve forumlarda mevcut. Litvanya'ya giden arkadaşların da maaşları biraz daha farklı, harcamaları farklı olmasına rağmen kontrat ücretlerinde herhangi bir değişiklik olmuyor. Yani yurt içindeki bir öğrenci hangi kontrat miktarına, ücretine imza atıyorsa yurt dışına gönderilen bir öğrenci de aynı miktara imza atarak 10 yıl sonra aynı ücreti geri ödemeye başlıyor.
Dersler İngilizce mi işleniyor?
Açıkçası arkadaşlar derslerin %100 İngilizce işlenmesi yurt içinde ve yurt dışında zorunlu. Bu lisansınızı almak için uluslararası olarak gerekli olarak belirlenmiş. Evet, Litvanya'da da Türkiye'deki gibi %100 farklı hocalardan, hatta birçoğunun ana dili İngilizce olan hocalardan direkt İngilizce bir şekilde eğitim alıyorsunuz. Açıkçası farklı bir şekilde, yani Türkçe olarak iletişim kurmanız da mümkün değil.
Türkiye'ye geliş ve gidiş için fırsat veriliyor mu?
Arkadaşlar aslında sizin eğitimde bulunduğunuz süre boyunca herhangi bir izniniz veya tatiliniz resmi olarak bulunmuyor. Ancak Litvanya'daki eğitimi göz önüne alırsak Litvanya'daki eğitim şu şekilde ilerliyor. 2 ay bazı dersler alıyorsunuz ve bu derslerin sonucunda 2 hafta ya da 3 hafta derslere göre değişkenlik göstererek derslerin sınavlarına giriyorsunuz. Eğer sınavlarınızı önceden daha erkenden planlayıp bu tatil süresinin ortasında ya da biraz daha öncesinde bitirebilirseniz Türkiye'ye gelme şansınız gayet de mümkün olabiliyor. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Litvanya'da başarısızlık oranı nedir?
Arkadaşlar daha önceki videoda akademideki başarısızlık oranından bahsetmiştik. Açıkçası bu süreç Litvanya'da da aynı şekilde ilerliyor. Gözlemlediğim yaklaşık 4-5 filo içerisindeki arkadaşlardan teori aşamasında hiç kimsenin bir başarısızlığa uğradığını görmedim. Bu şekilde teori aşamasında %100 başarıya ulaştığımızı Litvanya'da söyleyebilirim. Ancak uçuşlara başlayan ilk filo olmamız sebebiyle uçuşlar aşaması için şu anda bir şey söylemem erken olur. Ancak ilk başladığımız uçuşlara baktığımızda birçok arkadaşımızın da gayet yeterli ve uçuşlarını yeterli şekilde gerçekleştirebildiğini görebiliyoruz. Bu da açıkçası uçuşlar aşamasında da problem yaşamayacağımızı bize az çok gösterebilir.
Uçuş eğitimleri İspanya'da mı veriliyor?
Arkadaşlar şimdi bildiğiniz gibi Litvanya filo olarak görünüyoruz. Açıkçası ilk giderken biz de öyle biliyorduk. Litvanya'ya teori aşaması için gidiyorsunuz. Yani yaklaşık 9 ay boyunca Litvanya'da teori eğitimlerinizi alıyorsunuz ve bu eğitimleri tamamladıktan sonra uçuşlarınızı yapmak üzere de İspanya'ya geçiyorsunuz. İspanya'da da yaklaşık 9 ay boyunca uçuşlarınızı tamamlamanız bekleniyor. Tabii ki bu durum Türkiye'de de olduğu gibi çeşitli hava şartlarına ya da beklenmedik bazı durumlara göre değişkenlik gösterebilir.
İngilizce konusunda yetersizlik yaşıyor musunuz?
Arkadaşlar şimdi ana dilimiz İngilizce olmadığı için ve ana dili İngilizce olan kişilerle birlikte muhatap olarak ders işlediğiniz için açıkçası en başlarda bazı yetersizlikler yaşayabiliyorsunuz. Çünkü farklı bir ülkeden gelmişsiniz, İngilizce konuşulan bir ülkeden gelmemişsiniz ve orada dersleri yüksek oranda, yüksek kapasiteyle anlamaya çalışıyorsunuz. İlk gittiğiniz zamanlarda bu kapasite %50, %60 seviyelerinde anca seyrediyor. Hatta bazı durumlarda daha da düşük olabilir. Ancak endişelenecek bir durum söz konusu değil. Zaman geçtikçe sizin de kulağınız aşina olmaya ve gün içerisinde de devamlı İngilizce konuşmaya başladığınızda artık dersleri tam kapasite anlamaya başlayabiliyorsunuz. Ancak uçuş aşamasında şöyle sorunlar gerçekleşebilir. Türkiye'deki uçuşlarda öğrenciler bazen bazı sıkıntılar yaşadığında kuleyle Türkçe iletişim kurmayı tercih edebiliyorlar. Fakat İspanya'daki uçuşlarda böyle bir şey yapma şansınız yok. Dolayısıyla mecburen İngilizce olarak iletişim kurmak zorundasınız. Ancak İspanya'daki uçuşlarda farklı bir problem söz konusu. Bazı küçük havaalanlarının kulelerinde de İngilizce iletişim kurabileceğiniz birini bulmanız mümkün olmayabiliyor. Dolayısıyla İngilizce bilseniz bile İspanyolcanız yoksa oradaki havaalanıyla hiçbir şekilde iletişim kuramayabilirsiniz. Bunu da göz önüne alırsanız sizin için faydalı olur.
Şimdi de sırada bonus sorumuz var. Herkesin aklındaki tek soru. Litvanya'da hayat nasıl? Kızlar güzel mi?
<laughs> Bu soruyu eklediğimi oraya unutmuştum açıkçası. Yani bonus soru nedir deyince böyle bir düşündüm arkadaşlar. Evet, bu soru çok merak ediliyor. Yani açıkçası kızlar nasıl seviyesine gelmeden önce Litvanya'daki sosyal hayat ve oradaki insanların yaklaşımı nasıl konusu çok merak ediliyor. Birçok arkadaş bu konuda mesaj yazıyorlar. Arkadaşlar, Litvanyalılar ne kadar soğuk insanlar olsalar da, yani bizim alıştığımız gibi böyle selamlaşmalara, işte günaydın, iyi günler demeye alışık olmasalar da herhangi bir şekilde yardım istediğinizde size her zaman yardımcı oluyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar. Açıkçası iyi insanlar olduklarını söyleyebilirim. Bunun dışında tabii ki şehirde birçok sosyal imkanınız da mevcut. Litvanya'ya gittiğinizde Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta eğitim alıyorsunuz ve şehre ulaşımınız tabii ki her filoda farklılık gösterebilir. Yaklaşık 10 dakika gibi taksiyle bir süre tutuyor. Bu süre içerisinde başkentteki kafelerde, barlarda ya da sizin tercihlerinize göre kulüplerde eğlenme fırsatınız olabiliyor. Bunlar için de zamanımız oluyor mu derseniz, evet, eğer isterseniz derslerinizden fırsat yaratarak buralarda sosyal imkanlardan faydalanmak, sosyal bir hayat yaşamak, şehirdeki diğer insanlarla da tanışmak için fırsatlarınız oluyor. Arkadaşlar, Litvanya özel olarak planladığımız bu videonun da sonuna geldik. Bizlere soruları sormak adına eşlik eden kamera arkasındaki Kül Yutmaz hocamıza da teşekkür ederiz. Devam videolarını kaçırmamak adına kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Frankfurt Information Mike.
Singapore 861, wind 0907, clear takeoff 07 right.
712, turn right heading 060 degrees, report localizer established 9 left.
Right at 060 degrees, 7 left, localizer 712.